Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapı değil mi? Furkan gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Mum ne alaka lan? Işık tutma, ışık tutma. Kamera ışığı burayı alır. Oğlum aşağıda bir şey yanıyor. Furkan şunu göster. Furkan kameramanlığı sen mi yapsan bu dakikadan sonra? Abi şuraya bakar mısınız? Bildiğin yanıyor. Kamerayı ben alayım ya. Sen al Gökhan kamerayı bu dakikadan sonra. Şunu göstersene lan ne bilsin. Biri mi geldi yaktı gitti acaba?
Oğlum biri bizle oyun mu oynuyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıya bir tut oğlum şöyle. Ne? O ne lan? Kuyu mu?
Taş kuyu gibi ya da taş gibi de olabilir abi.
Vallahi kuyu gibi bir şey. Gökhan etrafı gösterebiliyor musun? Oğlum o ne alaka o mu? İneyim mi bir aşağıya? Arkaya bir kontrol edeceğim. Durun nerede ben gıcıklandım. Ya birisi bizde bir oyun oynuyor.
Furkan sen gitme. Furkan gitme.
İçeriye girelim, simsiyah bir şey gördüm sanki.
Abi.
Ya göz yanılması oldu. Şu ne alaka oğlum?
Mum ne alaka?
Oğlum bu ateş ne alaka? Harbi ben ürpermeye başladım ha, size ben bir şey söyleyeyim mi? Şunu bak gerçekten göstersene ya. Aşağıyı göstersene Gökhan, aşağıda bir şey var mı?
Her yer örümcek abi.
Aşağıda bir şey var mı? Tamam tamam fazla tek başına kalma, gel.
Gökhan gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzubillahimineşşeytanirracim.
İlahinden.
Sen mi attın lan? Taşa maşa mı vurdun da düştü acaba?
Merdivenden yukarıya çıkıyorum. Taşa nasıl vurayım?
Abi şunu söndürmemiz lazım. Furkan senin boyun uzun. Furkan sen ona dokunman gerekiyor. Onu senin halletmen lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
O ne yapayım? Çok garip olaylar oluyor.
Oğlum bunu söndürmemiz lazım şu mumu. Söndürdün mü?
Söndürdüm abi, aldım.
Kardeş niye aldın? Kafayı mı yedin sen? Bırak geri oraya. Geldiğimizde var mıydı o mum? Gördünüz mü ilk girişte?
Ben hiç dikkatimi çekmedim.
Hiç benim de dikkatimi çekmedi.
Tam oraya bırak öylece.
Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu evde sen kuşu aldıktan sonra oldu yalnız ha.
Aynen.
Sen bu kuşu aldıktan sonra oldu abi. Kameraya tutma ışığı. Kameranın pikseli düşüyor. Dışarıya ay örümcek ağ lan burası. Ben örümcek ağını sevmiyorum. Baksana şuna. Oha.
Abi.
Aa gösterebiliyor musun? Bak telefon. Kamerayı tuttum. Kamerayı tuttu şu an.
Bak burada abi.
Bir tane. Lan euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur hele. Alma alma dur.
Hayvan titriyor.
Lan Furkan senin üstüne mi çıktı bu hayvan?
Üstüne basıyordum abi.
Onu yerine koy.
Oğlum euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Garip garip sesler geliyor. Furkan arkada kalma Furkan.
Furkan arkada kalma Furkan. Arkada kalmayın ama.
Abi ateş de sönmüş.
Onun yerini tekrardan toparlayın öyle koy.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Üstünü tamamen kapatmayın da annesi geldiğinde çıkartırsın.
Hareket etme. Hadi Furkan hadi yavaş yavaş çıkmaya başla. Diğer odaları gezek de.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi ses geliyor.
Oğlum enteresan şeyler oluyor lan. Ben korkmaya başladım lan şaka maka bir yana. Harbi ben korkmaya başladım yani.
Gökhan.
Nasıl bir yer? Gireyim mi? Burası ne? Çık çık.
Arkadaşlar bu arada girmiş olduğumuz yerlerde çok kötü ve çok garip kokular var.
Çık lan. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi misin?
Lan kokudan ziyade baksana abi tüylerim dimdiken oldu. Ben de... garip bir şey var bu orada. Çok değişik bir etki yaratan bir şey var. Gel abi dışarıda yan tarafta giriş bir tane daha var. Orayı da bir gösterip çıkalım buradan. Gerçekten ben huzursuz oldum.
Çıksak mı yukarıya?
Yukarıya çıkmadan ziyade burası ne? Bakar mısın? Tek tek bir tane yer görünüyor. Işıklandırma pek yeterli değil. Dikkat et şu böcekler falan.
Ay gözüme girdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Burayı çeksene. Abi.
Bir yirmi otuz senelik var.
Örümcek ağları gerçekten beni ürpertiyor. Oğlum. Ya abi tüylerim gerçekten diken diken oluyor. Burada değişik bir sinerji var. Gökhan bu ne? Bak bir önceki videoda duvarda bir tane adam gibi resim vardı. Burada da bu bu var. Bu, yani çok sineğin uçması normal mi?
Sinek adı üstünde bırak da uçsun bir zahmet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Siccin filminden söyleyeceğim. Sinek şeklinde gelip de çarpılan kaç kişi gördüm ben. Çık abi, ben huysuzlaştım iyicene. Buradan bir artık çıkalım, diğer eve gidelim. Üst tarafa çıkalım mı? Üstte bir şey yoktur bence. Çünkü çanak anten falan var. Şuradan başlayalım. İstersen videoyu durdur diğer evde. Orada değişik bir ses vardı, duydun mu? Şuraya bir odaklasana evin içine.
Evin içinde ben de bir şey gördüm gibi oldu. Çık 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 çık.
Gökhan. Gökhan Gökhan. Gelsene. Gel gel gel. Abi gel bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tuvalet. Sen şu tuvaleti çektin mi? Şu yanı tek odalı değil mi bura?
Çektim tek oda.
Emin misin?
Orada cam yoktu ki.
Cam ben de görmedim, o yüzden soruyorum. Gördün mü? Neydi o? Ev mi yıkıldı? Ev mi yıkıldı? Köpekler havlıyor. Aşırı derecede havlıyor. Ben korktum. Ya gel ya gel. Hiç gitmeyek oraya. Burası neresi?
Videoyu burada
Abi bu acayip bir şeymiş lan. Gireceğimiz ev burası değil ama. Köpekler aşırı derece.
Videoyu burada kesiyorum.
Kes kes kes. Abi oraya girdik. Hiç beklemediğimiz bir evde o gittiğimiz yer. Ee, girdik. İçeride çok enteresan bir koku var. Acayip derecede kötü bir şey var. Ve sinerji var. Ben hani konuşacak derece... Aa! Elime vurdum. Gökhan.
Çık ben.
Ey Yusuf. Çık çık çık. Gördüğümü gördün mü?
Tüylerim çok kötü ürperdim. Çok felaket oldu tüylerim. Ne oldu?
Ne oldu? Ne gördün? Ne bitti orada? Hiç anlamadım seni. Bir şey mi gördün? Arkadaşlar videoda ne oldu ne bitti hiç farkında değilim. Görmüş olduğu cismin ve varlığın ne gördüğünün de farkında değilim. Bir anda bir şey gördü. Eli ayağı titredi şu an. Hemen geldik. Elini yüzünü yıkıyor şu an. Yani daha da ilerleyen e, dakikalarda daha güzel şeyler de görebileceğimize emindik ama inanın ne oldu ne bitti hala eli ayağı titriyor. Elini yüzünü yıkıyor. Abi kendine gel. Kendine gelir misin? Videoyu kapatıyorum abi, gidelim.
Şurayı bir gösterir misin?
Çek ışığını çeksen kamera ışığı zaten aydınlatır burayı. Bir şuraya göster, yakından çekim yapsana. Bak yakın çekim yap. Biraz gir işte. Bak ne yazıyor? Ta B bilmem garip garip şeyler yazıyor da. Bismillahirrahmanirrahim. Burada belirli bir noktada e, oturacağız. Bir yaklaşık on dakika falan oturacağız. Hani kamerayı sabitleyeceğiz. Hatta kameraman da gelsin değil mi?
Aynen.
Belirli bir yer yapacağız ama önce. Biraz daha ineceğiz. Bu arada
Yavaş bastığın yerlere dikkat et de mezarlık olmasın.
bunlar mezarlık değildir herhalde.
Yani. Yine de biz dikkat edelim. Tedbir elden.
Bu arada Furkan'a da bir soru sormak istiyorum. Furkan nasıl bir duygu?
Vallahi ürpertici ve çok korkutucu bir duygu şu an.
Hani videolarda izliyorsun mesela uzaktan değil mi? Uzaktan izlediğinde ee, hadi lan oradan filan diyorsun
Evet.
Yani kameramanların ne çektiğini şimdi anlarsın.
genelde değil mi? Ee, Gökhan burası mezar. Taş var.
Adam gidelim tamam gidelim.
Bence aşağıya doğru inelim çünkü aşağı bayağı bir uzunlamalı görünüyor. Bu mezarlığın devamı daha bayağı var herhalde şuralar. Ya acaba Bismillahirrahmanirrahim. Dikkatli olun. Mezara filan basmayın. Buralara basmamaya özen gösterin. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten aa, çocuk mezarı var. Hem de iki tane. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Fatiha okumaya. Fatiha okuyacağım abi ben burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan
Amin.
Amin.
Allah mekanlarını cennet etsin. Çocukların zaten eee, gideceği tek yer cennettir şüphesiz ki. Buradan devam ederken bak burası da mezar. Burada bir çocuk mezarı var. Üstü şey olmuş. Burada da bir tane var. Yani Allah bize yardım etsin.
yanlışlıkla basarız falan da nereye gidiyorsun?
Ben de ondan korkuyorum gerçekten şu anda, yani benim düşüncem. Oturmamışızdır inşallah. Öncenin mezar, eskinin mezarlığı olduğu için hani yazıyı falan gördünüz.
İnşallah. Arkadaşlar sene bin sekiz yüzün mezarları var. bin yedi yüz bin sekiz yüze kadar mezar gördüm.
Ne bin sekiz yüz ne bin yedi yüz adam çivi yazısıyla yazmış. Allah bilir ne zaman yazmıştır onu.
Biraz sessiz olalım. Kamera bakalım etraftaki sesleri alsın, algılasın.
Allah nasip ederse zaten ilerleyen zamanda bu ee... Bismillahirrahmanirrahim. Sanki suret geçiyor gözüme. Ee, bu M V P cihazı mı diyorlar, M V P? Arkanıza bakmayın abi, siz baktın mı ben de tedirgin oluyorum vallahi bak. Hani gerçekten hani ilk kez bir paranormal eve gitmedik.
Bakmamak elde değil ya.
Bir mezarlıkta gece yapalım dedik. Bir de mum yaktık. Benim mum deli gibi yanıyor iki taraflı. İki taraflı yanıyor bu arada, fark ettin mi? Bak, bir, iki.
O niye öyle oldu?
Hiçbir bilgim yok. <laughs> İki taraflı yanıyor. İki tane ip çıktı sanki içinden.
Bu saatte. Gerçi saat dörde yaklaşıyor da hemen hemen. Bu saatte kuş sesleri, muş sesleri, garip garip sesler, bir de mezarlığın içindeyiz. Cins cins sesler geliyor ya. Yani korkma, ürkmemek.
Sen bunu düzgün ifade edemiyorsun. Cins cins değil mi? Değişik sesler de. Mezarlığın ortasındasın.
Ürkmemek.
Küçücük bir kelimemizde ne olacağı meçhul.
Ürkmemek elde değil. Özellikle arka tarafımız.
Arkana baktın mı zaten arka adamın aklını çıkartıyor.
Arkadaşlar arkamızda rahat bin tane mezar var arkamızda.
Arkaya baktığın zaman rahat var yani. Geçkindir. Eminim ben buna. Burada binden fazla e, insan var.
Ve biz en orta göbeğinde oturduk. Bekliyoruz yani.
Mezarlıkta bir gece videosu çekmemizi istediniz. Gerçekten hani geldik mezarlıkta video çekiyoruz. Furkan zaten hiç konuşmuyor bile.
Acaba neden? Furkan korkuyor musun?
<laughs> İster istemez bak.
Ha. <laughs> Furkan korkuyor.
Ben korkmamak için gülüyorum hani.
İster istemez insan korkuyor.
Sağıma soluma baktım mı hani mezar taşların üstünde sanki birisi oturuyormuş gibi görünüyor.
Evet abi doğru.
Gerçekten yemin ederim hani mezarların orada birileri var gibi böyle suliyet şeklinde sana görüntü veriyorlar gibi. Bilmiyorum, rahatsız etmiyordur inşallah. Pantonerlerle uğraşma. Otur abi, korkma abi, korkma, sakin olun.
Atmosfer çok farklı arkadan.
Atmosfer çok farklı.
O daha yeni ki duyduğum sesi kamera duyduysa eğer benim, ben aklımı yitirecektim.
Ben <laughs> ben gerçekten duyduğum için kalktım. <coughs> Neyse dur. Otur şuraya. Otur şuraya, tamam. Bak bak muma bak.
Buna bak bak.
Bak muma bak.
Biri canlanırken birinin sönmesi.
Mumlar da korkutuyor beni.
Bu feneri böyle arkaya doğru mu yapsam acaba?
O fener senin elinde dursun.
Dursun mu? Kameranın arkadan bizim şimdi arkamıza şuraya ben vuruyorum bilerek. Arkamızda bir şey görüntülenen. Ya şimdi arkadaş ben sana bir şey söyleyeceğim. Hani diyorlar ki e, görünmezler diyorlar. Gelmez diyorlar. E, bu videolar saçma diyorlar. Allah rızası için bak video çekmeyin. Yanınıza iki üç tane korkmayan arkadaşınızı alın. Ee, böyle gecenin saat üç buçuğunda, bak şu an üç buçuk, ben iki dedim daha demin ama üç buçukmuş telefonu kontrol ettiğimde. Hani gerçekten bir gelin yani böyle oturun, tamam mı? Ee, bir atmosferi tadın. Nasıl bir şey olduğunu, küçücük sinekten bile nasıl tedirgin olduğunu ben sana size anlatamam. Hani bunu gerçekten yaşamanız lazım, bu duyguyu. Ortam çok değişik bir yer. Kalbimde böyle bir güm güm diye atıyor.
Abi.
Oğlum o ne?
O ne abi?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ışığı tut oraya.
O ne lan?
Abi o ne?
Lan çık çık.
Abi teke geliyor abi, kaç abi.
Çık. Çık.
Abi kaç.
Kamerayı kapat istiyorsan.
Kapat kamerayı.
Çık.
Kamera durmuş ha. Tekrardan kayıt.
Kamera nasıl durmuş?
Abi.
Oğlum.
O neydi abi?
Arkadaşlar bakın videoda böyle bir şey yapamayız. Abi biz oradan çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Işığı tut oraya.
Aynen abi.
Tut oraya.
Abi kaybolmuş.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Abi kaybolmuş, daha yeni oradaydı.
Oğlum hiçbir şey yok. Bak bizim buradan çıkmamız lazım. Bence videoyu burada bitir. Diğer taraftan devam edelim.
Aynen.
Işığı tutma kameraya. Gel abi gel çık. Bizim bir şekilde çıkmamız lazım buradan. Gökhan şu aradan direkt çıkak. Demin geldiğimiz yer var ya.
Aynen.
Oradan girek abi. Hiç yani uzatmayın. Gökhan istersen videoyu burada kes abim. Sen de gel.
Videoyu kapatıyorum.
He?
Videoyu burada kapatıyorum. Ellerim dolu.
Videoyu burada kapat. Bak mezarlara neyin basacağım diye korkuyorum.
Aynen burada kapat.
Allah şahit olsun ben gördüğüm şeyi unutmam. Bu gördüğüm şey bambaşka bir şeydi. Bildiğim mezara dua ediyordu.
Dikkat et abi.
<coughs> Kapat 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 kapat.
Kapat.
Duvardaki işaretleri.
Üstümdeki işarete bak. Tövbe estağfurullah tövbe. Estağfurullah tövbe estağfurullah tövbe bismillah.
Gerçi oha. Tövbe ya Resulallah.
Estağfurullah tövbe. Abi tüylerim ürper.
Sen şuna bak lan. Oyun içindeki el işaretine bak.
Şuna bir baksana şuna.
Ne? Abo.
Benim tüylerim.
Yemin ederim bak tüylerim ürperdi.
Hadi dönek şuradan şuradan uzaklaşak tekrardan ve
Onu bir daha göstersene.
Tüylerim çok ürperdi abi.
Allah şahittir, bak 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 dikenlerime bak.
Tamam, içim hiç rahat değil. Hadi şuradan uzaklaşak.
Tamam.
Uzaklaşak şuradan, içim rahat değil diyorum abi. Bir kere de söz dinleyin ya. İçim rahat değil.
Tamam, sağ taraftan devam et abi. Biraz daha ileride.
Sağ taraftan nereye devam ediyor?
Baksana kardeşim, bura hep mezar lan. Kamera bir anda durduk yere kapandı. Şurada da bir mezar var. Orayı da bir görüntüle. Hızlı dönme sebeplerinden biri bu. Yani gerçekten tedirginiz şu anda. Gidiyoruz. Bir dur.
Aşağıda kurt var. Aşağıdan kurt geçti. Hızlı. Yemin ediyorum kurt geçti bak. Allah çarpsın. Kurt aşağı.
Kurt olduğuna emin misin?
Kurt kurt.
Köpek olmasın oğlum.
Kapat şu kamerayı da artık aşağı, aşağıya gidiyor abi, aşağıya gidiyor.
Ya tamam, sakin ol. Oğlum aşağıdan gideceğiz zaten. Sakin ol ya bir. Yavaş. Abo! Aa, Gökhan, Gökhan, Gökhan!
Abi sussana abi. Abi ne? Ne?
Ne bileyim.
Nereden gidebiliriz abi bak.
Sakin.
Abi yürü şuna.
Köpekler avlıyor.
Yürü şuna bak. Yürü şuna bak. Ama
Aşağı inme.
yürü.
Gökhan gördün mü onu Gökhan?
Gördüm ne oldu abi? Sana bir sordum. Ama öyle oldu. Yürü o.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yar ve yardımcımız ol ne olur ya Rabbi.
Kurt abi kurt. Tüylerim ürperiyor.
Nereden?
Yürü lan.
Şimdi yolayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi alemin. Allah'ım sen ne olur bize yardımcı ol.
Ara Mustafa'yı.
Gördüğümüzü gördü Allah çarpsın.
Ara Mustafa. Mustafa'yı.
Ben şu an geçmeye bile korkuyorum.
Abi örümcek. Şimdi örümceğini ver bana. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ederim kuş vardı ya. Allah şahittir kuş vardı. Ben buradan geçmem ya. O kuş nereye gitti? Hani de.
Bırak kuşu da hadi çıkalım şuradan, daraldı içim.
Ben nasıl çıkacağım bunu? Şimdi Ceren, nasıl bir duygu? Hani bu yaşadığımız şeyler.
Ya hani çok garip.
Gökhan aşağıya baksana bak şu. Şu köyün şeylerini görüyorsun değil mi? Abi gerçekten çok değişik yapıyor.
Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Neyi var ya?
Yukarıya ışık tutsana ya, orada bir şey var diyorum.
Ver bakayım. Neyi var?
Hiçbir şey yok burada.
Orada bir şey var. Orada bir şey.
Saçmalama, bir şey yok burada.
Orada bir şey vardı. Ya bir şey vardı. Gerçekten kamerayı çevir de bir bak lütfen ya.
Ya bir dakika ya.
Ya hala orada ya.
Allahümme salli ala Allahümme salli.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillah, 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 bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ceren sakin ol.
Gidelim ya ama gerçekten orada.
Sakin ol. Gökhan, o gördüğüm şey sen de görüyor musun yoksa?
Hasbinallah, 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 hasbinallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas.
Yürü yürü, çıkalım buradan, çıkalım şuradan, çıkalım şuradan, çık çık daha.
Ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti nas. Ceren kaç Ceren, çık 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 çık. Çık, dikkat et, dikkat et Ceren, çık. Dikkatli olun. Gökhan görüntü alabiliyor musun arkadan? Aman dikkat edin, çık abi. Sakin ol. Gelebiliyor musun, alayım mı?
Gel. Oh.
Nerede? Dokunma.
Baksana bak.
Var harbiden Gökhan bir tane. Kaldırayım mı?
Öyle mi?
Kaldır bakayım.
Elimle kaldırmak da istemiyorum. İçi boşaltılmış.
Toprak falan var almış. Bir şey var.
Şuraya.
Arkadaşlar bu küpün ne anlama gelebileceğini yorumlara bildirin. Yine kayıt kapandı.
Ha, kayıt mı kapalı?
Arkadaşlar dediğim gibi bu küpün ne anlama gelebileceğini bilenler yorumlarda bizlere belirtsin.
Gökhan şurayı direkt mi? Bir göster. Çık şuradan ya, örümcek.
Burada fazla bir şey yok. Burası gizli bir bölmesi muhtemelen.
Şuradan da bir bölümü var.
Duvarı.
Kapatmışlar burayı.
Gösterebiliyor musun?
Aynen.
Burası da bir gizli bölümü. Hadi yavaştan geri çıkalım o zaman evin içine doğru. Çekimimize devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Girdiğimiz ve çıktığımız yerleri arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evin bir bu girişi vardı. Bir de bu girişinden girdik. Bayağı büyük bir ev. Ya böyle şeyler var yerlerde. Yavaştan dışarıya doğru gidelim. Sağ tarafta bir şey var. Şuradan giriş. Ne oldu lan?
Ne görür de kaçtı o?
Alper neye kaçtı? Işığı tüm, tüm oraya yansıtsana. Ne var ki?
Ben de anlamadım.
Şuradan bir Gökhan biri olmasına imkan yok Alper.
Abi gel, biri var.
Ben bakayım ki hiç kimse yok. Gökhan gelsene şuradan bir. Ya da kamera ver, ben tutayım şuradan.
Ceket gördüm, ondan koştum.
Gökhan. Gökhan.
Hı.
Kamera net alıyor mu?
Anlıyor.
Mezar mı lan?
Mezar gibi aynı. Kamera alıyor mu şu an? Alıyor. Zoom yapıyor. Yaklaştırsana. Şurada bir gölgemsi tarzı bir şey var. Gitmek istemiyorum açıkçası. Çık çık çık. Çık. Çık çık çık. Evet arkadaşlar, e, güzel bir video daha çektik. Fazla uzun tutamadık. E, evin bir ucu var, bir ucu yok. Devam ettikçe ediyor ve son gittiğimiz yerde çok net, bariz bir şekilde belliydi. Bir şey vardı ki zaten videoyu duraklattığımızda, bak videoyu çekerken hiçbir şekilde biz bir şey duymadık. Tekrarını dinlediğimizde belki duyabiliriz ama hani aşağısına girdiğimizde o evin altında bir e, ge- ekstra geçit buldu Alper. Oradan indik, aşağıda küp falan bulduk. Küpün açıklamasını sizlerden yorumlarda bekliyoruz. Aşağıya girdiğimizde bir mezarlık tarzı bir yer gördük, bir şey gördük. Tam o sırada Alper kaçtı gitti. Alper, sen orada ne gördün?
Ya tam ışığı tuttuğumda sanki bir karartı gibi bir şey vardı ama tam emin değilim, kararsızım. Görünce zaten direkt ilk aklıma kaçmak geldi.
Evet.
Ben size de derim çıkın diye.
Arkadaşlar aynen sizler için en iyi videoları çekebilmek için uğraşıyoruz. Hani bu aralar çok yoğun bir şekilde çekimlere odaklandık. Çok yoğun bir şekilde çekim yapıyoruz. Daha güzel bir video gelecek. Alper'e bir bu dünkü videomuzda tepki gelmiş. Alper bizim öz kardeşimiz. Yaşı da on altı. Kendisinin de bu işlere merakı olduğu için kendisi ekstra kanal açması yerine bizimle gelmesini istedik. Birkaç video bilerek kendimize getirdik ki Alper'in bu korkuları görüp bu videolara tek başına gelmemesi için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu büyücü kadının evinin sırrını çözmemize bize yardımcı olun. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.